Arkadaşlar 2020 MSÜ'de bu anlatacağıma benzer bir soru çıkmıştı. Şöyle idi. Bir ışık kaynağı, bir mercek ve bir yüzey vardı. Merceği ortadan kaldırınca oluşan değişikliği soruyordu. Biz de araya mercek koyacağız. Soruya tersten gidelim biz. Şimdi aydınlanma şiddeti, ışık akısı ve ışık şiddeti, ışık akısı ve aydınlanma şiddeti, bunların değişimini inceleyeceğiz. Soru şöyle. Okla gösterilen yere bir ince kenarlı mercek konulduğunda ışığın aydınlanma şiddeti, yüzeye düşen ışık akısı ve yüzeyin aydınlanma şiddeti nasıl değişir bir ona bakacağız. Şimdi bakın, odak uzaklığı F olan bir merceği ben şuraya koyayım. Bakın şuraya koydum. Soruda da bu merceği, odak uzaklığı F. Soruda da bu merceği çekiyordu arkadaşlar. Şimdi bakın, bir kere ben bu merceği koyduğumda ışık kaynağının şiddeti ışık kaynağıyla alakalı bir şey. Yani ben oraya mercek koysam da koymasam da bu ışık kaynağının parlaklığı değişmeyecek. Yani bu adam değişmez. Şimdi ışık akısı neydi? Yüzeye düşen ışık ışını sayısıydı. Işık hüzmesi sayısıydı. Mesela burada kaç tane düşmüş bir bakalım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düşmüş kabul edelim. Yani normalde o aradaki boşluklardan da bir sürü ışık hüzmesi geçiyor da biz 7 tane düşmüş kabul edelim. Şu an 7 tane ışık hüzmesi yüzeyimize değiyor. Şimdi bakın, ben tabi bu mercek olmadan önceki durumda. Ben merceği koyduğumda, odak uzaklığı F olan bir merceği oraya koyduğumda artık ışık kaynağı merceğin neresinde olmuş olacak? Odağında olmuş olacak. Dolayısıyla özel ışınlardan odaktan gelen ışın nasıl hareket ederdi? Asal eksene paralel. Bakın bu adam buradan geldikten sonra asal eksene paralel hareket edecek. Bakın şu adam geldikten sonra asal eksene paralel. Bakın şu da odaktan geliyor. Bu da paralel. İşte bunlar da paralel geldi. Bakın şu da paralel. Şu ışık düştü. Bu da, bu da, bu da, bu da hepsi paralel geldi. Ne oldu? Senin yüzeyine düşen ışık ışını sayın arttı. Bakın şu 4 tane işte veya şu dışarıdaki 4 tane ıska geçerken yüzeyi artık bu adamlar ne yapıyor? Yüzeye çarpıyor.
Dolayısıyla ışık akımı ne oldu? Arttı. Aydınlanma şiddeti neydi? Bakın aydınlanma şiddetinin formülü birçok soruda I bölü D kare olarak kullanılır ama biz burada aydınlanma şiddetinin ışık akısı bölü yüzeyin alanı formülünden yararlanacağız burada arkadaşlar. Şimdi bizim yüzeyimizin alanı bakın bu kadar değil mi? Şuradan şuraya kadar yüzeyimizin alanı değişmedi. Ama ne oldu? Senin aynı yüzeye düşürdüğün ışık ışını sayın arttığı için o bölgedeki parlaklığında arttı. Dolayısıyla sorumuzun cevabı araya mercek koysan da ışık şiddeti değişmedi. Yüzeye düşen ışık ışını sayısı arttı. Yüzeye düşen alanın değişmediği için ışık ışını sayın arttığı için aydınlanma şiddetinin ne olmuş oldu? Artmış oldu arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar olsun.